Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Tarihi Kuyu. Ne oldu?
Okula kadar yarışmaya ne dersin?
Olur.
Sona kalan film kulübündeki getir götür işlerini yapar.
Anlaştık. 1, 2...
3.
Aa.
Mahallede Şimşek lakabıyla bilinen Mehmet yine fırtına gibi esip yağıyor sayın seyirciler. Ani bir manevrayla parktan yana bir kestirme yapacak.
Ha? Mehmet, iyi misin?
Yıldırım gibi düştüm. Bu ne böyle anlamadım.
Aman oğlum, iyi misin? Ne oldu öyle?
Bilmem ki. Neyse ki kaskım olmadan skutura binmiyorum.
Hı? Ses bariyerlerinin üzerindeki çizimler öyle gerçekçi olmuş ki Mehmet resim olduğunu anlamadı galiba.
<laughs> Ses kirliliğini önleyelim derken görüntü kirliliğine sebep vermeyelim istedik. Ama böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştik. İyisi mi buna bir tedbir alalım biz.
İyi olur babacığım. <laughs>
<laughs> Ama sen de biraz dikkatli ol oğlum.
Yalnız çok gerçekçi sahiden. Hem perspektiften dolayı hem de bariyerlerin kavisli biçimleri sayesinde sanıyorum. Baksanıza nasıl da üç boyutlu gibi.
Bir de sütun koymuşlar önüne.
Gerçekçi bir resim olduğu bir gerçek. Yine de bilemiyorum.
Biz artık gidelim babacığım. Film kulübündeki ayak işlerini benim yapmam gerek.
<laughs> Birlikte yaparız. Berabere kaldık sayalım.
Hı? Bugün nasıl bir sahne çekiyoruz acaba?
Ben bu kulüpte çektiğimiz sahnelerden hiçbir şey anlamıyorum. Sanki Öykü'nün deneylerine tanıklık etmekten başka bir şey yapmıyoruz gibi geliyor.
<laughs> Bence eğlenceli. Hep aşmamız gereken bir engel olması hoşuma gidiyor.
Engellere bayılırsın, bilirim. <laughs>
Orada mısın?
Hı?
Ha?
Hı?
Olmuyor arkadaşlar, biraz ara verelim.
Sorun ne Öykü?
Kuyunun başında geçen tarihi bir sahne çekmem lazım. Kuyuya düşen yabani bir hayvanı kurtarmaya çalışan bir çiftçinin hikayesi.
Kulağa güzel geliyor. Ancak Eren'in çığlıkları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Keşke daha erken gelseydim de başrolü ben kapsaydım.
Artık bir önemi yok Mehmet. Zaten ne yaparsam yapayım gerçekçi durmuyor. Bilgisayarda yapıldığı çok belli.
Böyle bir şey mi yapmak lazım?
Evet.
Nedir ki canım? Bunu bilgisayarda yapmaya ne gerek var? Gelin.
Hı?
Hı?
Hı.
Bu kalıntıları kullanarak buraya gerçekçi bir kuyu yapabiliriz. Bilgisayara da gerek kalmaz. Ben bu işlerden biraz anlarım.
Mehmet, yine neler yapıyorsun?
Film kulübü için öğretmenim. Bir kuyu inşa edeceğim. Ama yeri kazmadan.
Olmaz Mehmetciğim. Yeri kazmasan bile okul yönetmeliğine göre bahçeye bir şey inşa etmeniz yasak. Sadece çizim yapabilirsiniz. İyisi mi siz başka bir yol düşünün.
Hı? Hmm.
Bu işin içinden çıkamayacağız gibi.
Dur bakalım Öykü, daha bir şey yapmadık ki. Tek yapmamız gereken hayal gücümüzü kullanarak başka bir yol bulmak.
Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar. Her sorunu çözerim.
Fikirleri duyalım.
Benim bir fikrim var. Bence kocaman bir kuyu yapmaktansa küçük maketini yapabiliriz. Böylece kimse işimize karışmaz.
İyi de bunu nasıl kullanacağız? Beni de mi küçülteceksin?
Bak şimdi.
Hı?
Hı? Ha? Ha?
Bu gerçekten de istediğim gibi görünüyor.
Peki oyunu görelim Eren.
Biraz geri, biraz sağa. Hayır, senin sağ.
Hı?
Hı?
Ha? Oluyor mu?
Yok, böyle olmaz. Hiç gerçekçi durmuyor.
Başka bir fikir bulalım.
Durun durun, bu sefer buldum. Eren, sakın kıpırdama.
Hadi bakalım.
Buna ne dersiniz?
Hı?
Hı?
Pahalı bir kamera lensinin ziyan edilmesi derim.
Benim bulduğum fikri biraz daha hilelisi derim. Durun, hemen vazgeçmeyin. Belki kolayca çıkabilen bir boya kullansak lense zarar vermezdik. Ne bileyim, sulu boya mesela. Daha kolay çıkmaz mı?
Boş ver Mehmet. Zorlama istersen. Öğretmen bahçeye bir şeyler inşa edemezsiniz ama resim çizebilirsiniz demişti. Belki çok gerçekçi bir kuyu resmi çizersek etkili olur. Şimdi hayal kuruyoruz. Normalde bunu ben değil Zeynep çizer diye düşünüyorum.
Hı?
Evet, bu tam da istediğim gibi bir kuyu.
Hadi çekim yapalım.
Hey! Orada kimse var mı? Aa!
Bir kuyu resmine bağıran bir çocuğa benziyor.
Ha, yani şu an ne oluyorsa o anlaşılıyor. Biz iyisi mi ilk yaptığımız gibi bilgisayarda deneyelim. Kötü filan da olsa en iyi seçenek yine o gibi.
Herkes benim gibi olsaydı keşke.
Nasıl yani?
İşte parkın orada ses bariyerlerine çizilmiş resmi gerçek sanıp çarpmıştım ya.
Hı?
Onu diyorum. <laughs> Hı?
Tabii ya. Neden olmasın ki?
Hı? Bize de anlatacak mısın?
Hı?
İşte aynı bu küp mantığı ve perspektifiyle üç boyutlu bir kuyu çizimi yapabiliriz. Böylece hem okulun kurallarını çiğnememiş oluruz, hem de yaptığımız kuyu gerçekçi görünür. Tıpkı belediyenin parkta yaptığı gibi.
Ha, evet, çok zekice. Kameranın açısından gözükeceği gibi bir kuyu çizmemiz lazım.
Resmi ben çizerim. Ama sizin beni kamera açısından yönlendirmeniz lazım.
Hı?
Kamera açısını bir ekrana atar, onu da senin yanında tutarız. Böylece duvara değil, kamera görüntüsüne bakarak çizersin.
Çok mantıklı Eren. Hadi hemen başlayalım.
Çok iyi oldu Zeynep. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu haliyle işimize yarar.
Hadi çekelim.
Hı?
Çocuklar, bu kuyuda neyin nesi? Bahçeye bir şey inşa etmeme konusunda anlaşmıştık sanıyor. Ha?
<laughs> Hı?
Aa. <laughs> Aferin çocuklar. Çok iyi fikir bulmuşsunuz. Buraya da yakışmış. Elinize sağlık. Nasıl akıl ettiniz öyle bir şey?
Aslında bu Mehmet'in deneyimlerine dayanarak bulduğumuz bir fikir öğretmenim.
Ne diyebilirim ki? Bazen çok okuyan değil, çok düşen bilirmiş. <laughs>